Pisa Edu YouTube kanalından herkese merhaba. İtalya'nın kuzeyinden güneyine öğrencilerimizle görüşüp onların deneyimlerini size aktarmaya devam ediyoruz. Kuzeyinden güneyine demişken İtalya'nın en kuzey şehirlerinden Venedik'teyiz. Venedik'te Mestre mahallesindeyiz. Yani anakaranın en son ucundayız. Buradan köprüyle Venedik adalar bütününe geçilebiliyor. Mestre'de yaşayan ve kampüste yine Mestre'de olan Nehir'le beraberiz. Bakalım Nehir bize daha çiçeği burnunda bir Venedikli bir öğrenci diyelim. Bakalım bize neler anlatacak. Merhaba Nehir.
Merhaba, ben Ca' Foscari Üniversitesi'nde Computer Data Science öğrencisiyim.
Hı hı.
İlk yılım, iki ay önce geldim. Mestre'de yaşıyorum, Anakaradayım, yurtta kalıyorum. E, Genel olarak memnunum E, ama Venedik kesimini daha çok beğendiğimi söyleyebilirim.
Hı. Peki yurtta kalıyorum dedin.
Hı hı.
Hemen konuya girelim.
Tamam.
Acaba yani şimdi Venedik'te okumanın olumlu ve olumsuz yanlarını konuşacağız, zorluklarını konuşacağız, eğitim içeriğini konuşacağız ama yurtta kalıyorsun. Yurt ayarlama konusunda, yurdu bulma konusunda Pisa Edu ile mi ilerledin yoksa Pisa Edu ile ilerledin?
Evet, Pisa ile ilerledim. E, okulun yine kendi servisi de var. O da aynı şekilde zaten benzer yerleri öneriyor Pisa ile birlikte. Pisa bu konuda bana çok kolaylık sağladı açıkçası.
Hı?
Yani tavsiye ediyorum Pisa ile çalışmayı bu konuda.
Teşekkürler. Peki yurdunun kondisyonu nasıl? Kendine ait bir oda ve kendine ait bir banyo var mı?
Evet.
E, ne kadar ödüyorsun yurda?
Evet. Single'da kaldığım için yedi yüz elli euro ödüyorum.
Bir, bir ev daire şeklinde herhalde.
Banko'da da kalıyorum.
Doğru mu?
Ya evet, stüdyo gibi banyosu var kendi içerisinde ama mutfak e, paylaşımlı olarak geçiyor.
Yoksa? Hı?
Yani aşağı inmek gerekiyor onun için. Ama yeterli genel olarak yani. O da
Yemek yapmaya başladın mı e, mutfakta?
evet, e, başladım ama öğrenci olduğumdan çok zamanım olmuyor. Genelde hazıra yine kaçıyorum.
Öyle mi?
<laughs>
Neler yiyorsun mesela?
Yani hazır kuskuslar satılıyor markette mesela. Sebzeler satılıyor pişmiş bir şekilde.
Hı hı.
Yani olabildiğince sağlıklı da yemeye çalışıyorum. Hani hazır olsun ama sağlıklı da olsun.
Evet.
Öyle seçmeye çalışıyorum.
Evet. Peki aslında Ca' Foscari Üniversitesi'nde bir başlangıç yaptın ama bu, bu biliyorum ki bir başlangıç değil.
Evet.
Bu aslında çok uzun aylar önce çıktığın bir yolculuğun bir durağı aslında. Bu süreçte kabul sürecin nasıl oldu? Buraya geldikten sonra profesörleri, okulu, kampüsü nasıl buldun? Birazcık zamanı geriye alalım. Önce kabul sürecinden konuşalım.
Ben Pisa ile çalışmaya iki yıl önce başladım. Aslında başka bir bölüm için çalışıyordum. Daha sonradan fikrim değişti ve Computer Science'da karar kıldım. Aslında bizim okulumuz, yani Ca' Foscari Okulu'nda yeni açıldı bu bölüm. Bu yüzden e, ben başvururken aklımda hiç Ca' Foscari yoktu. Başka diğer okullar vardı, Sapienza, Pavia gibi.
Hı hı.
Ee, ama ne yazık ki öyle mi?
Ben bir Sapienza öğrencisiyim bu arada. <laughs> Evet.
<laughs> Bu sene çok yüksekle kapattı Sapienza ve Pavia. O yüzden giremedim istediğim e, okullara aslında, öncelikte olan okullara. O yüzden sonradan Pisa bana Ca' Foscari'yi sundu seçenek olarak. Kaliteli bir ortam olduğundan bahsetti. Süleyman Bey'in de çok önerdiğinden bahsettiler. Ben de Ca' Foscari'ye bir şans vermek istedim. Girmesi zor değildi. İlk sene olduğu için ranking list yoktu. Ee, yani belli bir TOLC puanını geçtiğimiz zaman baraj, işte TOLC I olarak geçiyor, evet.
Hı hı. TOLC E miydi girdiğin sınav? TOLC I geçiyor.
otuz üzerinden yirmi gibi bir şey almamız gerekiyor. Yani otuz dediğim matematik ve logic kısmının toplamından.
Hı hı.
yirmi üstünü geçtiğimiz zaman yani bölüme girebiliyorsunuz. O F A'yı da geçmiş oluyorsunuz böylece.
Hı hı. Peki kabul sürecin oldu.
Evet.
E, buraya ailenle mi geldin, yalnız mı geldin bilmiyorum.
Yalnız geldim.
Yalnız geldin. Geldin, elinde valizler. Evet, Pisa Edu'nun buradaki arkadaşları, danışmanlar seni karşıladılar.
Evet.
Ve ilk geldiğinde Venedik'e ne hissettin?
Aslında çok zorluk yaşamadım, farklı gelmedi. Çünkü ben Ağustos ayında yine Pisa'nın verdiği bir kursa Floransa'ya gitmiştim dil eğitimine.
Hı hı.
Onun da bana çok yararı dokundu. Hiç yabancılamadım burayı. Yani kolay geldi daha.
Çok güzel.
Hem biraz İtalyancam da vardı.
Hı. İtalyancan nereden vardı?
O yüzden Floransa'da dil eğitimi aldım İtalyanca.
Dil eğitimi ne kadar sürdü o?
İki hafta sürdü ama hani A biri yani ortalarına geldim diyebiliriz.
Bravo, tebrik ederim.
Hani. Teşekkür.
Benden sana bir tavsiye. Ben altı yıldır İtalya'da, Roma'da yaşıyorum ve Sapienza Üniversitesi'nde İtalyanca dilinde e, sanat tarihi eğitimi alıyorum.
Hı hı.
Bence İtalya'yı derslerinin kenarına hep birazcık koy. Mesela e, A bir, A iki e, şeylerinde, e, seviyelerinde küçük kitaplar oluyor. Kitapçılarda e, o bunlar oluyor. Dili öğrenenler için hikaye kitapları. Bunları tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Birazcık İtalyanca, yani A, en azından A iki seviyesini bitirirsen e, hayatın gerçekten son derece kolaylaşır İtalya'da. Bir de bir lisan bir insan hayatına çok şey katmış olur eminim.
Tabii ki.
Biliyorum derslerin çok ağırdır. Bu arada derslerin ağır mı gerçekten?
Evet, evet.
Nasıl başladı?
Yani ağır, evet. Matematik, mantık ağırlıklı işliyoruz. Bir de programming dersleri oluyor.
Hı
Yani ben zorlanıyorum çünkü sürekli çalışma istiyor. Biraz ara verdiğiniz zaman ya da derslere girmemeye başladığınızda çok birikiyor. Bir yığılma oluyor.
hı. Hı.
Şu anda işte sınavıma az kaldı, bir iki gün kaldı.
Öyle mi?
Evet, teşekkür ederim.
Şimdiden başarılar diyoruz. Yazılı herhalde sınav.
Evet, yazılı biraz.
Evet.
Ya midterm en azından hani tekrar alma şansımızın olması güzel. Ocak'ta eğer geçemezsem tekrar full exam alacağım.
Hı hı.
O şekilde.
Peki e, öğrenci arkadaşlar nasıl? Hani senden başka Türk öğrenciler var mı? Genelde hangi şey, ülke şehirlerden, ülkelerden?
Ee, bizim bölümümüzde çok fazla Türk var. Yani toplam sanırım seksen kişi bölümümüz. Çeyreği Türktür muhtemelen. Sınıfta da çok fazla Türk var. Yurdumda da çok fazla Türk var. Zaten Venedik'te genel olarak büyük bir Türk topluluğu var diyebilirim. Ee, başka şehirlerden, Balkanlardan gelenler var. Rusya'dan gelen var.
Yani Sri Lanka'dan bile gelen var.
Bile öğrenciler var. Peki, uluslararası bir ortam.
Evet, çok çeşitli.
Şimdi Pisa Edu öğrencisi olmanın, ben burada e, şunu tüm öğrencilere söylüyorum gönül rahatlığıyla. Pisa Edu öğrencisi olmanın böyle bir avantajı var. Pisa Edu öğrencileri, sen bu şehre gelir gelmez Pisa Edu buraya daha önce gönderdiği öğrencilerle hemen seni birbirlerine tanıştırıyor ve buradaki tecrübeli öğrencilerden hemen işte şehirle alakalı bir takım detaylı pratik bilgiler, alış, bilgi alışverişi yapılıyor. Bu çok büyük bir avantaj. Peki profesörler nasıl? Profesörlerle, profesörler aran nasıl? <laughs>
Profesörlerle <laughs> aram iyi, bir sıkıntı yok.
Değil mi?
Genel olarak hani aksan konusunda öğrenciler endişe duyuyorlar.
Evet. Evet. Nereli profesörler?
E, ama hepsi İtalyan sanırsam.
Ortalama.
Başka bir ülkeden yok diye biliyorum.
Evet. Böyle Fransız, İngiliz falan var mı?
Hayır, hiç öyle yok ama hani aksanları bence gayet iyi.
Yok. Hepsi
Hiç İtalyan aksanını hissettirmiyorlar.
çok iyi.
Bir iki profesörümüz var sadece öyle hani tam İngilizce'de biraz takılanlar vesaire.
Hissettiren. Ama İtalyanların İngilizceleri bence, yani İngiliz aksanı yapamayan İtalyanların İngilizceleri bence kolay anlaşılıyor. Çünkü İtalyanların aksanları böyle sert serttir, böyle bir Fransızca gibi değildir. Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Yani dersin biraz akışını bozuyor gibi geliyor bana. Takılmalar vesaire oluyor.
Ha işte.
İfade etmekte biraz bazen zorluk çekiyorlar.
Evet. Evet.
Ama onun dışında çok iyi İngilizcesi olanlar da var. İngiliz aksanı yapan öğretmenlerimiz de var.
Hı. Peki dünyanın hakikaten en fantastik şehirlerinden bir tanesi Venedik. Birazcık tamam muazzam bir şehir ama önce yurt dışında okumak, sonra Venedik'te okumak. Sana göre zor yanları neler burada okumanın?
Yani sevdiklerim var Türkiye'de, ailem var, arkadaşlarım var. Onları çok özlüyorum. O çok zor oluyor.
Hı hı.
Onun dışında ben çok zorluğunu çekmiyorum <laughs> açıkçası.
Hı hı.
Yani zaten kendimi idare edebilen bir insanım. Sorumluluk almayı bilen biriyim. Yani evi temizlemek, yemek yapmak zaten alışık olduğum şeyler olduğundan çok büyük zorlukları yok açıkçası.
Yok.
Evet.
Evet. Vallahi tebrik ederiz seni.
Teşekkürler.
Ulaşımını nasıl hallediyorsun? Hani evin, bu arada yurtta kalıyorum dedin ve ne kadar kira veriyorsun?
Hı hı. yedi yüz elli euro ödüyorum aylık.
yedi yüz elli tüm masraflar dahil.
Evet ama single olduğunda, hani paylaşımlı olursa dört yüz dört yüz elli euroya evet düşüyor.
Niye kadar düşüyor? Kampüsten yakınsın herhalde.
Kampüse çok yakınım. Otobüsle beş dakikada gidebiliyorum.
Hı.
E, bisikletle maksimum on dakikada, yürüyerek de yirmi dakikada gidiliyor.
Bisiklet kullanıyor musun?
Bisikleti çok kullanıyorum. Özellikle geri dönerken eve.
Şu elektrikli kiralanan bisikletlerden mi kullanıyorsun? Kendi bisikletin mi var?
Kiralanan uygulama üzerinden kullanıyorum.
Şu Ride Movie değil mi?
Aynen.
Hmm.
<laughs> Paket aldım aylık on iki euroya.
Güzel. Muazzam.
Onunla gidip geliyorum. Hava güzel olduğunda özellikle bisiklet tercih ediyorum. Hem spor da yapmış oluyorum böylece.
Evet, bisiklet yolları da var. Ne güzel.
Evet, çok fazla bisiklet yolu var.
Çok güzel. Peki gidip geliyorsun okula. Okulun sosyal e, im- imkanları nasıl mesela ya da kampüsteki sosyal alanlar ya da şöyle sorayım mesela işte okuldan çıktın direkt eve gitmek istemiyorsun.
Hı hı.
Türk arkadaşların da var, yabancı arkadaşların da belki oluşmaya başlamıştır.
Ya evet, genelde Venedik'te aslında takılıyoruz.
Hı hı.
Hani daha ortamı güzel olduğu için. Ya da Computer Science öğrencisi olduğumuzdan kütüphaneye gidiyoruz <laughs> genelde aslında.
Hı hı.
Çalışıyoruz. Ee, sosyal hayat açısından yani çok fazla aktiviteye katılmadım şu anda. Okulda da çok fazla bir aktivite görmedim. Erasmus projeleri başladı yakın zamanlarda. Onların tanıtımları vardı. Onun dışında çok sosyal bir etkinlik bilmiyorum şu anda açıkçası.
Hı hı. Peki Nehir, e, eğitim sisteminden biraz bahseder misin? Çünkü, çünkü neden biliyor musun? Senin söyleyeceğin her cümleyi kamerada şu, şu an ekranın arkasında bizi izleyen Nehir izliyor. Ve Nehir burada okumaya karar vermek üzere senden alacağı bilgiler çok önemli. Birazcık eğitim sistemiyle bilgiler verip oradaki Nehir'e neler e, anlatmak istersin?
E, Computer Science'ın genel içeriğinden bahsedebilirim. E, şimdi ilk sene olduğundan biraz daha teorik derslerimiz var. Ve aslında benim bölümüm applied ve teorik olarak geçiyor. Yani hani programlama dersinde biz de kendi bilgisayarımızı getirip e, hoca ile birlikte kodlamaya çalışıyoruz. Bu açıdan ben bunun büyük artı olduğunu düşünüyorum. Özellikle stajlar da mesela şimdiden hocalar bizi staja itmeye başladılar daha ilk yılız. Çünkü bu senenin sonunda yazı en azından stajda geçirirsek bizim için verimli olacağını düşünüyorlar ve Computer Science için stajın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum yine. E, İlk dönem için beş farklı ders alıyorum. E, on iki kredili, altı kredili ve dokuz kredili derslerim var. on iki kredili, ya kredi sayısı arttıkça dersin yoğunluğu artmış oluyor ve puan o bazında da daha ağırlıklı olmuş oluyor. E, Moodle uygulaması kullanıyoruz derslerin takibi için. Hocalar oraya notları yüklüyorlar, slaytları yüklüyorlar. Aynı zamanda ödevlendirmeleri de oradan yapıyorlar. Benim bölümüm e, Computer Science olduğundan yani ağır bir tık e, ne yazık ki. O yüzden projelerim şimdiden verilmeye başladı. E, Programming'de bir proje verildi. Mesela kart oyunu tasarlıyoruz şu anda. Yani bu şekilde ödevler de yoğun bir şekilde ilerliyor.
Öğrenciler kendi aralarında not paylaşıyor mu?
Hayır. <laughs>
Paylaş. Herkes kendi notunu alıyor.
Evet, WhatsApp grubu aslında daha yeni açıldı. Dediğim gibi bölüm yeni olduğundan
WhatsApp derslere göre ayrı ayrı mı yoksa sınıfın WhatsApp grubu mu?
sınıfın WhatsApp grubu.
Biz Sapienza yol üzerinde söyleyeyim. Bizim her dersin WhatsApp grubu ayrı. Not alışveriş grubumuz da ayrı. <laughs>
Bizde herkes kendi notunu tutuyor.
Herkes kendi notunu tutuyor. Peki. Valla Nehir, şöyle düşünelim. Geldin, okula başladın, notların tamam, yurdun tamam.
Hı hı.
Peki Venedik'te öğrenci olmak sana nasıl hissettiriyor? Çünkü Venedik her zaman herkesin zihninde aslında muazzam bir turistik bir şehir. Sen tabii biraz kara tarafındasın ama e, Venedik'e çok sık gidiyor musun mesela?
Evet. E, derslerin yoğunluğundan bu sıralar pek sık gitmiyorum. İlk geldiğim zamanlarda çok sık gidiyordum.
Hı hı.
E, Ben Venedik'i genel olarak çok huzurlu buluyorum.
Hı.
E, Çünkü hani araba yok, trafik yok, o ses yok, hani trafiğin verdiği uğultu yok.
Hı. Hı hı. Evet.
Sadece vaporetto ve gondollarla ulaşımın olması, bilmiyorum, büyük bir farklılık bence. Yani Venedik'in çok eşsiz bir şehir olduğunu düşünüyorum ve her tarafta kanalların olması, suyun olması bence çok huzurlu yapıyor şehri.
Huzur verici.
Evet.
Su huzur veriyor aslında.
Çok huzur veriyor, evet.
Ne güzel.
Kesinlikle.
Valla e, umarım eğitim hayatın sonuna kadar bu hissettiğin huzur daim olur.
Evet.
Peki Nehir, son kez dediğim gibi ekranda şu an bizi ekranın arkasında nehirler seyrediyor. Senin söyleyeceğin her şeyi not ettiler. Söylediğin her şeyi not ettiler.
Hı hı.
üç ay önceki bu Venedik'e yerleşmeyen Nehir bizi şu an orada izliyor. Ona ne söylemek istersin? Ona iki şey söyle, onun hayatını kolaylaştır.
Hmm. Emeklerimin karşılığını aldığımı düşünüyorum. Çünkü benim yurt dışında okumak benim en büyük hayallerimden biriydi. Bu yüzden şu anda burada olduğum için çok mutluyum. Evet, bazen yalnızlık çektiğim oluyor ama yine de hiçbir zaman umudumu kaybetmemeyi diliyorum ve her zaman güçlü bir kadın olarak ayaklarımın üzerinde durabileceğime inanıyorum.
Evet. O zaman sana eğitim hayatında başarılar diliyoruz Nehir. Pisa Edu YouTube kanalında öğrencilerimizle sohbet edip onların gerçek deneyimlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi bugün Venedik'te Nehir'le konuştuk ancak bu aslında bizim bir yolculuğumuz. Ancona, Bologna, Floransa, Pavia, Padova'dan sonra Venedik son durağımızdı. Yakın zamanda tekrar bir turneye çıkacağız ve öğrencilerimizle konuşup röportajlar yapacağız. YouTube kanalımızda bunları bulabilirsiniz. Bilgiye ihtiyacı olan tüm öğrenciler için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız daha çok öğrenciye Nehir'in deneyimleri aktarılmış olur. Herkese başarılı bir
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu. Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu. Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu. Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.